Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin on yedi model Ford Focus. Özellik aktivasyonu ve geri görüş kamerası montajı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameramız bagajı açma butonuyla birdir. Gördüğünüz gibi hareket yönlüdür. Araç döndükçe sağa sola ibreler de döner. Park sensörümüz burada orijinal bir şekilde çalışmakta. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.